Hürriyet nokta com nokta tr'den herkese selamlar. Evde Kal röportajlar serimizde bugünkü konuğumuz Çiğdem Batur. Çiğdem Batur'un evine konuk olduk. Sağ olsun kırmadı bizi. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Yani bu süreci takip ediyor musun? Koronavirüsü sürecini ne kadar takip ettin? Ne kadar içindesin? Ne kadar farkındasın? Önce bir genel değerlendirme almak istiyorum senden. Ne düşünüyorsun?
Eee, süreci tabii ki çok yakından takip ediyorum. Bilinçli her insan gibi. Eee, ve, eee, yani süreci takip ederken tabii bu arada, e, yapmamız gerekenleri de harfiyen uygulamaya çalışıyorum. Eee, ve etrafımdaki insanlara da uygulatmaya çalışıyorum aynı zamanda. Çünkü önlem çok önemli, bilinçli olmak çok önemli. Maalesef, eee, önümüzde bu kadar örnek varken aslında biz şanslı bir ülkeyiz. Türkiye şanslı bir ülke. Çünkü virüs, eee, en son gelen ülkelerden bir tanesi Türkiye. Ve nasıl önlem almamız gerektiğini biliyoruz. Sürecin nasıl işleyeceğini biliyoruz. Önümüz, önümüzde, e, maalesef yaşanan örnekler var. Diğer ülkelerde yaşanan örnekler var. Onlardan biraz feyiz almamız gerektiğini biliyoruz. O yüzden de biraz daha, e, ben bu süreci sakin ve, e, biraz daha motivasyonum yüksek olarak geçirmeye çalışıyorum açıkçası. Yani kendimi eve kapattım diye işte bugün beşinci günüm, daha ne kadar geçecek Allah bilir, kafayı yemek üzereyim falan gibi şeyler, e, çok benim ruh halimde olan şeyler değil.
Evet, evet.
Ben birazcık, e, işin tadını çıkarmaya çalışıyorum. Belki doğru bir tabir değil tadını çıkarmak ama hani olduğum ortamdan ve durumdan mutlu olmaya çalışıyorum. Beni az çok biliyorsun zaten. Ben biraz böyle, e, teslimiyetçi ve olduğu duruma çok uyum sağlamaya çalışan bir insanım.
Ee, çevreni, şimdi sözlerin arasında şey vardı, hani bulunduğum, farkında olduğum kısımları da çevreme aktarmaya çalışıyorum diye. Başarılı olabiliyor musun?
Hı hı.
Yani sen aslında etkileyebiliyor musun o anlamda? Çünkü maalesef çevremiz bazen dinlemeyebiliyor bizi. Hani biz evet farkındayız ama çevremiz ne kadar farkında?
E, çevremiz gün geçtikçe daha fazla farkında oluyor aslında. Şimdi müthiş bir bilgi kirliliği var. E, en büyük sıkıntı o.
Çiğdem, bu arada arkandaki ambulans sesi mi? Kaygı taşıyor.
Ambulans sesi ama, e, <laughs> çok önemli bir durum yok şu anda biraz.
<laughs>
<laughs> Konunun üzerine de e, güzel olmadı ama burası böyle bayağı işlek bir cadde olduğu için buradan ambulans da geçebiliyor.
Yayın esnasında aynen. İnsanın içi ürperiyor değil mi ambulans seslerinde?
E, başka araç.
Sende var mıdır öyle bir şey?
E, ya vardır tabii canım, olmaz mı yani? Ama ben, e, artık alıştım herhalde buradan böyle ambulans geçmesine. Çok önemli bir durum olmadığı sürece, e, fark etmiyorum bile bazen.
Ee, sen de hep şey, az önce dedin ya beni biliyorsun zaten aslında diye. Ya sen de e, işte bir sosyallik, dışarıda dolaşma, hani bir sürü imkan, yani evde durmama adına yaptığımız sosyal hayattaki her şey e, şu an evde durması gerekenleri zorluyor.
Hı hı.
Ama sen aslında kendi içinde de vakti çok iyi geçirebilen, e, kendinle iyi vakit geçirebilen birisin.
Hı hı.
Bu süreçte neler yapıyorsun? Bunları da sormak istiyorum. Çiğdem Batur ne yapıyor? Nasıl geçiyor vakti?
Ee, ben şimdi bir kere her şeyden önce sosyal bir insanım. Ve o sosyalliği de bazen şöyle şeyler yaşayabiliyoruz. Ya şunu çok yapmak istiyorum ama hiç vakit bulamıyorum. Ya bir türlü evde oturacak vaktimiz olmuyor. Bunları hep birbirimize söylüyoruz aslında. Şimdi bu fırsat aslında bunu değerlendirmek için çok önemli. Yani evde olmak isteyip de yapmak istediklerini zaman bulamadığın için yapamadığın süreci burada değerlendirebilirsin. Ben öyle yapıyorum. Ee, ben bir yandan da benim aslında vaktimin çoğu ödev yapmakla geçiyor. Ödev ve sunum hazırlamakla geçiyor.
Ne ödevi?
Ee, doktora yapıyorum ben.
Vay, bilmiyordum.
Ee, ve doktora yaptığım için de aslında ben şu anda avantajı çevirmeye çalışıyorum. Çünkü e, bizde tatiller hep böyle ödev yapmak, sunum hazırlamak için bahanedir. Ee, şu anda o fırsatı doğru değerlendirmeye çalışıyorum.
Doktora yapan kaç meslektaşın var tanıdığın?
Kitap okuyorum.
Merak ettim.
Benim tanıdığım hiç yok. Senin bildiğin var mı?
Yok, o yüzden şey. <laughs>
<laughs> Benim bildiğim yok.
Aa, süper ya.
Evet. Ee, kitap okuyorum. Ee, diziler izliyorum, film izliyorum. Hmm, evde daha çok kendimi dinliyorum. Aslında bu çok önemli bir şey, biliyor musun? Çünkü bu şu anlamda bir fırsat. Bizim toplum olarak ve dünya insanları olarak aslında biraz durmamız gerekiyordu. Bir şeylere çok e, koşuyoruz. Her şey için acele ediyoruz. Bir yerlere sürekli yetişmeye çalışıyoruz. Ve bu süreç içerisinde aslında kendi enerjimizin dengesini çok fazla bozuyoruz. Bu da bizde e, bir takım psikolojik ve aynı zamanda fiziksel e, hastalıklara sebep oluyor. O yüzden de aslında artık e, biraz bir durup, biraz kendimizi dinleyip, biraz aslında zihnimiz ve bedenimiz bizden ne istiyor, onu biraz duymamız gerekiyordu. Bu bunun için de bir fırsat diye düşünüyorum. Ee, şimdi evlerde oturmak zorundayız. Alternatifimiz yok. Ee, bazılarımız yalnız kalıyor, bazılarımız ailesiyle vakit geçirebiliyor. Ama e, vakit ayıramadığımız şeylere önce kendimize, sonra da vakit ayıramadığımız insanlara, aynı evin içerisindeysek doğru ve kaliteli vakit ayırmak hepimiz için çok iyi gelecek diye düşünüyorum. Ayrıca şöyle bir hissiyatım var. Bu bana, tamamen bana ait bir hissiyat ama bu bir sınav. Bütün dünya için bir sınav ve bu sınavı doğru atlatırsak bizi çok güzel şeyler bekliyor. Ee, o yüzden de bunun için biraz sabırlı, biraz sağduyulu olmak lazım. Biraz e, uymamız gereken kurallara uymak gerekiyor. Ve bunu yaptıktan sonra da
Tam bu Tam bu noktada uymamız gereken kurallar noktasında sanki, e, hani görüyorsun Bebek sahilinde işte birçok sosyal medyada paylaşımlar yapılıyor, kalabalık vesaire.
Hı.
Aslında biz şunu görüyoruz.
E, bilinçli olmanın ya da bilinçsiz olmanın bir görüşü yok. Yani aslında e, toplumda etiketleyecek de bir kısım yok. Çünkü farklı görüşten, farklı yaşayıştan insanlar da buna uymayabiliyor. Yani seni rahatsız ediyor mu? İnsanların gerçekten evde kalmaya uymayıp dışarıda, işte mesela sahiller deniyor. Hava almak herkesin hakkı olduğu söyleniyor ama gerçekten sıkıntılı bir süreç ve çok kolay yayılıyor bugünlerde özellikle.
Şimdi şöyle,
E, ya bu paylaşımları görmek e, sende neye yol açıyor?
dinliyorum.
Ne düşünüyorsun?
Ee, şimdi toplum bilinci denilen bir şey var. Toplum bilinci denilen şey toplumun yararına olabilecek, e, aynı bilince sahip olabilmek. Şimdi bu virüs seninle beraber, senin beraber vakit geçirdiğin insanların da ölümüne sebep olabiliyor. Yani sen tek başına bu virüse yakalanıp da ölecek olsan bu senin tercihin ya da e, senin almadığın önlemlerden kaynaklı.
Evet.
Tamamen senin inisiyatifine kalan bir şey oluyor. Ama sen bu virüsü taşıyıcı olarak veya hasta olarak beraber vakit geçirdiğin, vakit geçirmeyi sevdiğin insanlara geçiriyorsun. Bu çok büyük bir sorumluluk. İşte bu sorumluluğun farkında olmayan insanlar, senin söylediğin gibi sahillerde, parklarda, mangal yaparken, sahilde vakit geçirirken, balık tutarken aslında nasıl bir felakete götürdüğünün farkında olmayan insanlar. Burada maalesef ne eğitim, ne bilinç, ne de başka bir şey geliyor.
Evet.
Burada sadece kendinin dışında başka insanları düşünmek önemli oluyor. İşte bu yok. Bu çünkü bizde şöyle bir şey. Aa bak gördün mü ne olacak canım bana? Bana bir şey olmaz ki mantığı, mantığı her zaman zarar vermiştir insana. Çünkü herkese bir gün mutlaka bir şey olacak. Ee, ve bütün dünya bangır bangır bağırırken, sosyal medyada bu kadar fazla örneği varken senin oraya hani çok böbürlenerek herhalde yani ne olacak ya ben bugün çıktım işte Bebek sahilinde dolaştım. Biz biraz mangal yaptık diye hava atabileceğin bir durum söz konusu değil ki. <laughs> Hani bana çok maalesef cahilce geliyor.
Evet.
Yani bunun için belli bir olgunluk gerekiyor. Belli bir zihinsel olgunluk gerekiyor. Bunun için de biraz daha vakit var. Ben de yengeç burcu olduğum için evde oturmayı seviyorum. Ee, ne kadar sosyal olmayı sevsem de evde oturmayı da çok seviyorum. O yüzden bu dönem bana böyle e, kendimi karantina altındaymışım ve kötü hissetmek e, zorundaymışım gibi bir hissiyat getirmiyor. Ben çok acayip mutluyum ya.
Şöyle,
Yani e,
şöyle başlatabilir miyiz?
diğer insanların da böyle düşünmesini çok isterim.
Çiğdem karantinada olduğum için çok mutluyum. Çok başka bir başlık olur.
Evet.
Ama çok güzel. Bu gerçekten ben karantinada olduğum için çok mutluyum. Çünkü bir, bir yere mecburen gitmek zorunda değilim. Ee, planlama yapıp da gün içerisinde nereden nereye gideceğim diye koşturmak zorunda değilim. Ee, birilerine mecburen vakit ayırmak durumun olabiliyor bazen. İşinden gücünden dolayı da bir planlama yapıyorsun gün içinde ya uf, şunu söylüyoruz ya bazen ya şimdi pijamalarımı çekip böyle televizyonun karşısına geçip de dizimizi izleseydik ya üf, ne de koşturup duruyoruz, ne işimiz var burada dediğimiz zamanların hepsini ben şu anda burada değerlendiriyorum. Ha tabii bir de şu çok önemli, başımızı sokacağımız bir evimiz olduğu için şükretmemiz gereken günlerdeyiz. Bakın bu çok önemli.
Evet, evet, evet. Evet, aynen. Ee, evde film izlediğini falan söyledin ya, şey de aklıma geldi. Ee, hani kendi sahnelerini, kendi geçmiş dizilerini evde izliyor musun otururken?
Hı hı.
Bakıyor musun öyle bir seriye baş?
Hayır.
Sevmezsin.
Yok, hiç bakmıyorum. <chuckles> Hiç bakmıyorum. Hatta ben oynarken bile çok böyle nadirdir oturup da kendi dizimi izlediğim. Ee, genelde kaydederim. Böyle bir atlaya atlaya geçip izlerim.
Aa!
Ee, o tekrar tekrar ben genelde başka dizileri, tabii tabii başka filmleri izlemeyi tercih ediyorum. Kendimi çok oturup da izlemem.
Ee, oyunlar, bir de şeyi sormak istiyorum. Şimdi hep bu süreçte de bir turneniz vardı galiba. Devam eden bir turneydi değil mi?
Evet, evet, evet. Devam eden bir turneydi ki yeni başlamıştık. Ee, iki tane Antalya oyunu oynadıktan sonra işte İzmir turnesi vardı. Ondan sonra Ankara vardı. Bayağı böyle bir uzun sürecek bir turneydi. Biz iki Antalya, Antalya Manavgat'ta oynadıktan sonra geri döndük.
İşte bu süreçler hep sizleri de etkilemiş oluyor aynı zamanda.
Hepimizi etkilemiş oluyor ama, e, şimdi tabii ki toplu ortamlarda ve çok fazla insanın bir araya geldiği ortamlarda iş yapıyoruz. Yani, e, bir tiyatro sahnesine nereden baksan dört yüz elli beş yüz kişinin bir araya geldiği bir salon oluyor. Dolayısıyla, e, bu tarz salgınlarda ve bulaşıcı hastalıklarda en büyük riski böyle yerler oluşturuyor. O yüzden, e, önlem alınması açısından doğru bir tercih tabii ki. E, öncelikle tiyatroların ve...
Çiğdem Batur olunca beş yüz kişinin gelmesi de,
Efendim?
Çiğdem Batur olunca beş yüz kişinin gelmesi de kaçınılmaz oluyor diyorum.
Ya estağfurullah, bizim kadromuz çok keyifli bir kadro sadece. <chuckles> Ben yok ama, e, böyle bayağı fanları olan bir kadromuz olduğu için, e, bayağı oyunlarımız güzel gidiyor ama, e, Nisan'ın ilk haftası dahil olmak üzere bütün oyunlarımız başka bir tarihe ertelendi. İnşallah sağlıkla bir şekilde bu, e, durumu atlatırsak zaten çok çok daha güzel günlerde bir araya geleceğiz.
Aynen. Ee, şeyi de sormak istiyorum. Şimdi böyle daldan dala atlıyoruz ama çünkü insanlar hakikaten bu soruların cevaplarını almak istediğini bildiğim için soruyorum. Mesela şarkı söylediğini biliyoruz.
Hı hı.
Evdesin.
Hı.
E, e, burada bir şeyler yazıp çizmek olabilir veya söylemek olabilir.
Hı hı.
Oluyor mu hiç kendi kendine bir şeyler söylüyor musun? Veya bunu sosyal medyanda paylaşmak istiyor musun?
Aa, kendi kendime tabii canım.
Paylaşacak mısın bir şeyler?
Yani ben kendi kendime sadece şarkı söylemek değil, dans ediyorum. <chuckles> Ne bileyim işte bir takım sanatsal etkinlikler falan yapıyorum ama hmm, hani bunu sosyal medyada paylaşmak bilmiyorum. Bu işi bu olanların paylaşması ve e, fanlarını mutlu etmesi daha güzel oluyor. Ben bile e, canlı yayın yapan sanatçıların canlı yayınlarını izleyip e, acayip keyif alıyorum mesela. Böyle bir avantajı da oldu.
O süreçleri nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl, değil mi? Çok aslında iyi de geçiyor. İnsanların sosyal medyada iyi vakit geçirmesini sağlıyor. Başladı ya bir
E, çok güzel oldu. Çünkü e, bazen şöyle şeyler olabiliyor. Şimdi herkes e, herkesin maddi durumu bazı sanatçıları izlemek için yeterli olmayabiliyor. Sosyal medyanın bu dönemde şöyle öyle bir avantajı oldu. E, sanatçı canlı yayın açıyor ve e, onun sevdiği şarkıları söylüyor ve bunu e, sen bir telefonundan izleyebiliyorsun. Çok büyük bir keyif ve lüks oldu bence bu ki bunun devam etmesi çok önemli.
Evet.
Özellikle şarkıcı arkadaşlarım açısından bunun devam etmesi çok çok keyifli. Bilmiyorum, bunu da böyle bir avantaja çevirmek gibi bir durum oluştu. Bence şahane.
Çok teşekkür ederiz bağlandığın için. Yani böyle bazen seninle konuşurken insan şunu da oluyor. Ya ben bu soruları vermedim veya ne konuşacağımızı da bilmiyordu. Hani direkt yayını açtık. Sen böyle hazır kitap gibi konuşuyorsun.
Hı hı.
Bugüne kadar buluşmalarımız da hep öyle oldu. O yüzden çok teşekkür ederim. Umarım izleyenler de çok ilham alacaktır.
<chuckles>
Bu süreci e, senin düşünce perspektifinden geçirmek bence sağlıklı olur. Hani evde kalan, evde kalan ve sıkılanlar için de bence cevaplar çok tatmin edici ve doyurucu oldu.
Kesinlikle.
Sayende senin nezdinde. Teşekkür ederiz.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Yani burada çok e, polyanacı gibi görünüyorum. Sanma ki ben de sıkılmıyorum. Sanma ki bana da böyle bir arada fenalık.
Evet Çiğdem, program boyu beni burada şey yaptın. Yani.
Hayır, bana da, ben de sıkılıyorum. Şimdi sürekli aynı evin içerisinde, aynı ortamda bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Tabii ki bu bir, bir yerden sonra sıkıcı bir şey olmaya olma noktasına getiriyor. İnsanız en nihayetinde. Aynı zamanda sosyal insanlarız, dışarı çıkıyoruz, alışveriş yapıyoruz, arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Şu anda arkadaşlarımızla buluşmamız e, sadece FaceTime konuşmaktan ileri gitmiyor. E, ya da WhatsApp'ta birbirimize sürekli böyle komik komik şeyler yolluyoruz. Ama bir yerden sonra şu mantalitede olmak sadece bu çok faydalı olacak. Ya kendini dinle. Bir dur, kendinle bir baş başa kal. Bakalım sana ne söylemek istiyor. Yapamadıklarını yap. Yani bu çünkü yapamadıklarım listesi, kendilerine bir yapamadıklarım listesi yapsınlar. Neyi yapmak istiyorlardı da ve yapamadılar evde. Bir şeyler yazmak olabilir.
Şarkı söylemek olabilir, video kaydetmek olabilir, film izlemek, kitap okumak, evcil hayvanlarıyla ilgilenmek, ne bileyim, e, yaz geliyor, kışlık dolaplarını boşaltsınlar, yazlıkları yap. Bir sürü şey olabilir. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani hiçbir şey olmasa pijama, pijamalarını giyip televizyon izlesinler. Önemli olan kendilerini dinlendirecek ve aynı zamanda bir sonraki, yani bunların hepsi geçecek, bunların hepsi illaki bitecek. Ondan sonrası için güç toplasınlar.
Evet.
Çünkü bu geçip bittikten sonra her şey çok çok daha güzel ve çok çok daha aydınlık olacak. Ben buna inanıyorum ve böyle olacağını da biliyorum zaten. Sakın kimse motivasyonunu ve ümidini kaybetmesin. Çünkü e, öyle bir şey dolaşıyor zaten biliyorsunuz. E, bu bağışıklık sistemimizin düşmesine sebep oluyor. Sağlıklı beslenin, sağlıklı düşünün ve kendinizi koruyun. Çok basit.
Bes- Beslenmeni de sorayım bari kapatmadan. Beslenme konusunu, kilo almamayı nasıl başarıyorsun evde kalarak?
Şimdi hamur işi ve şekerle beslenmezsen zaten kilonu kontrol altına alabiliyorsun. E ben normalde de e, ekmek ve hamur işi yemiyorum. Aynı zamanda şeker yemiyorum. E, dolayısıyla bu benim için çok da zor bir şey olmuyor.
Hayattan nasıl lezzetleri kaçırdığını biliyor musun?
O yüzden de daha çok sebze ağırlık. Aa, hayır ya, siz kendinize ne yaptığınızın <laughs> farkında mısınız diye ben burada Canan Karatay'a bağlamayayım. <laughs>
Kelle paça öneriyor musun?
Ama yani, aa, kelle paça mı? Bayılırım. Bizim bir de şöyle bir rutinimiz var tabii. Biz her oyundan sonra, oyunumuz çok hareketli olduğu için çok e, e, böyle hmm, nasıl söyleyeyim, sürekli kapılar açılıyor, kapılıyor, oraya koşturuyoruz, buraya koşturuyoruz falan. Oyun içerisinde bayağı kardiyo yapıyoruz ve e, oyun sonunda çok yoruluyoruz. Çok yorulduktan sonra ekip olarak biz kelle paça çorba içmeye gidiyoruz. Ve kaybettiğimiz vitaminleri, mineralleri proteinle birlikte alıyoruz. O yüzden ben kelle, kelle paça çok severim.
Buradan Canan Karatay'a da sevgilerimizi gönderelim. <laughs> Bunu duysaydı mutlu.
Ne yapalım?
Mutlu olurdu bunu duysaydı. Sevgilerimizi gönderelim diyorum.
Kime?
Canan Karatay'a.
Ha, Canan Karatay'a. Canan Karatay'a buradan sevgiler, saygılar, selamlar. Evet.
Ee,
Hamur işi yemiyoruz, şeker yemiyoruz.
ya hem evde kalıp hem de bunları yapmamak ne kadar zor şeyler istedin şu anda izleyicilerimizden.
<laughs> Ya hayır, çok zor bir şey istemedim. Ya arada tabii ki böyle atıştıracağınız, e, biraz böyle o şeyi bozacağınız zamanlar olabilir. Vücut bunu zaten ihtiyaç duyuyor. E, vücudu şaşırtmak, yani normal şartlarda sağlıklı beslenin ama haftada bir gün vücudu biraz şımartabilirsiniz. Vücut, vücut çünkü şımardığı zaman orada bir şaşırıyor. Ne oluyor diyor. Yani ben burada sürekli e, sağlıklı besinlerle e, besleniyordum. Bunlar değişik geldi. Bunlar ne acaba diye onları yakmak için daha fazla çaba sarf ediyor. Ve doğal olarak da o haftada bir gün sizin zaten zayıflamanıza yine neden olacak.
Müthiş mesajlar verdin ya. Buradan sağlıklı yaşama kadar girdik.
Evet.
Evet evet, senin yüzünden. Yani seninle beraber zaten sohbet etmeye başlayınca girip çıkmadığımız yer kalmıyor.
Ben güzel mesajlar oldu. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Evet.
İnşallah bu süreçler geçtikten sonra da buluşmak nasip olur. Kendine çok iyi bak.
Yine geçiyor.
Evet, ikinci oldu. Nedir?
Problem yok. Çok normal.
Evet.
Burada yakında bir hastane var, ondan dolayı. Yolu açmak için yapıyorlar.
Hepimiz, hepimizi Çiğdem Batur gibi itidalli olmayı <laughs> diliyorum.
<laughs> İnşallah. Gerçekten oğlum, motivasyon çok önemli. Bugünler geçecek ve bitecek. Bunu bilin sadece. Önemli olan ne kadar sağlıkla ve kendimizi ne kadar koruyarak geçtiği. Çünkü en nihayetinde bu süreç geçecek ve bitecek. Bunu bilelim, ona göre yaşayalım. Ee, hepinize kocaman kocaman sevgiler. Ee, sağlıklı ve bir arada olacağımız çok güzel günler gelecek. Birazcık sabır, birazcık sağduyu ve lütfen tedbirlerimizi, önlemlerimizi alalım. Öpüyorum.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.